Hepinize merhaba arkadaşlar. Beni tanımayanlar için söyleyeyim ki ben 8. sınıfa giden bir öğrenciyim ve LGS'ye gireceğim bu sene. Yaklaşık 1,5 milyon, yani 2 milyon yakın öğrenci gibi ben de LGS'ye gireceğim. Ve bu süreçte LGS için çalışmamı göstereceğim ve size bazı tüyolar vereceğim. Tüyolar, söyleyemedim galiba, işte püf noktaları. Umarım beğenirsiniz. Benim adım Ekrem bu arada, tanımayanlar için. Belki bazılarınız biliyordur. Başlıkta Stabilo şey vardı. Belki takarsınız, yani merak edersiniz diye söyledim. Ben merak ederdim şahsen. Burada Edding'i koydum çünkü ben başladığım bir şeyi bitirmeye çok özen veririm. Onun için ders çalışmama ara veririm ama asla bir gün yarım çalışmam. Yani ya hiç çalışmam ya da çalışırım gibi. Onun için de genellikle tam çalışırım. Onun için bu kalemlere sene başından başladım. Bitirmek için bu kalemleri de, bu kalem burada. Ben bu kalemle kontrol ediyorum. Bunu niye söyledim bilmiyorum. Bunlar benim 3 tane şeyim. Süslü püslü kalemler, güzel fosfor kalemler, silgi. Silgi kabından çıkmış gördüğünüz gibi. Bu benim için hiçbir şey ifade etmiyor. Benim için yaptığım soruların doğruluğu benim için önemli. Onun için burada çok süslü püslü kalem yok. Etrafta güzel değil. Çünkü önemli olan kaynak ve çözdüğümüz soruların doğru yapılmış olması. Bugün burada yaptığım soruları göstereceğim. Ben günde 90 soruluk bir deneme oluyorum, LGS denemesi. Onun haricinde de günde yaklaşık 220 soru çözüyorum. Yani günde denemeyi de sayarsak çözdüğüm soru yaklaşık 300 falan oluyor. Bence ideal bir soru sayısı, güzel bir soru sayısı. Kaynaklardan, burada göstereceğim kaynaklardan da dediğim gibi 200 civarı soru çözüyorum. Şimdi bu kaynakları size tek tek tanıtacağım. Bunları kenara alalım. Matematik kitabı olarak Nitelik'i kullanıyorum. Nitelik gerçekten çok güzel bir kaynak. Soru kalitesi çok güzel ve böyle sorular olması iyi. Bu kaynaktan çok çözmedim çünkü bir hataya başvurdum ve sene başında bir sürü kitap aldım arkadaşlar. Bu yüzden de bazıları bitmedi. Bunları sene sonunda bitiremediklerimi daha var 15 gün falan. LGS 17, ya bugün ayın 3'ü, ne zaman atarım bilmiyorum videoyu. Daha var yani şey olmasına LGS'yi. Bitiririm belki. Bitiremediklerimi ihtiyaç sahiplerine vereceğim. Ya da geri dönüşüm kutusuna atarım. Böylece tekrar kağıt olup kullanıma gelebilir. Neyse. Nitelik'i çok öneririm size. Ben nitelikte günde 30-40 soru çözüyorum. Kalan 10-20'sini de İSEM'den çözüyorum. İSEM'i de göstereceğim ama genellikle nitelikten çözüyorum. Niteliğin soruları, ipuçları çok iyi. Burada mesela sorunun cevabını bile verebiliyor neredeyse. O soruyla ilgili püf noktaları. Ya hepimizin karşısına çıkar mesela grafikli soru. Grafikli soruyla ilgili püf noktası veriyor. Sen o grafikli soruyu gördüğünde direkt yapabilirsin bu ipucundan arkadaşlar. Evet, konuşamadım. <gasps> Kitap düştü. Konuşamadım yine. Devam edelim. Biraz içeriğini göstereyim size kitabın. Böyle soruları var. Bazı soruları en arkasını göstereyim.
Ha, bir de burada LGS'de çıkmış şeyler var. Az kalsın unutuyordum. Çok güzel. Bakalım en çok neyden çıkmış? 5 soru doğrusal denklemler. Şükür yok. Yani bakın çok fazla çıkan bir şey gelmemiş. Bu biraz avantaj. Bunlara biraz yoğunlaşacaklar onun için. Kareköklü ifadelere yoğunlaşmayabilirler. Çünkü zaten 3 tane sorulmuş. Fazla sorulmuş. Veri analizi umarım sorulur. Basit bir soru. Üslü ifadeler, ben çarpanlar ve katlara yoğunlaşacaklarını düşünüyorum. Çünkü konu da azaldı zaten. İşte burada örnek çözümler var. Arkada gördüğünüz gibi. Öyle bundan çözümüm yarım kaldı. Yarım kaldı derken yarım kalmasını sevmiyorum demiştim ama ara verdim diyenilebilir. Bunu bu kenara alalım. İSEM. İSEM de gerçekten çok iyi. Bundan çok az çözdüm. Dediğim gibi çok kitabım vardı ve ben bir kitabı bitirme odaklı çalıştığım için bazıları bitiremedim. Bunların da soruları mesela bu çok basit gibi duruyor. Fakat biraz işlem gerektiriyor ya da bu sorular çok basit şey sorular gibi. Başta böyle alıştırma sorular, sonra ilerleyince siz de göreceksiniz. Alıştırma sorular devam ediyor. Ama yavaş yavaş gerçekten zorlaşmaya başlıyor bu konuyla ilgili sorular. İşte ben bununla ilgili az yaptım ve yanlışlarım var. Anlıyorum tabii sonradan. Ben zaten arkadaşlar bu beni biraz tedirgin ediyordu. Yanlışlarımı sonradan anlamam. Ama hep yanlış yapmam. Yani biraz tedirgin ediyor ama sonra anladım ki kontrol etmememden bazı kaynaklar var benim böyle yanlış yapmamakta nedenleri var. Onları anlayınca bir rahatladım. Dine gelelim. Dini çok göstermeyeceğim. Çünkü ana dersler daha ağır, daha önemli oldukları için. Din kültüründe çanta kullanıyorum. Çanta yayınlarını seviyorum. Güzel bir yayın. Etkinlikleri çözmüyorum çünkü LGS'de etkinlik çıkmayacak ama siz konu eksiğiniz varsa yapabilirsiniz. Benim konu eksiğim pek olmadığı için çözmüyorum. Soruları kısa. Hatta <laughs> dürüst olmak gerekirse din basit bir konu bence. Konuları falan. Direkt oku yap gibi. LGS'de öyle yapmayın tabii ama ben bunun testlerini 10 soru testlerini 2 dakikada bitirebiliyorum. Siz de dinde hızlıysanız LGS'de böyle yapabilirsiniz ama 2 dakikada değil de bir 5-10 dakikanızı ayırın ve kontrol edin. Din de olsa. Dinden 497 alanlar var. Düşünsenize 500 tam puanı öyle kaçırıyorsunuz. Bu çok üzücü bir şey. Bunun için tabii ki de kontrol edin. Türkçe'ye gelelim. Yine çanta yayınları bayılıyorum. Ve bunları da falan anlıyorum sonra. Bunda bayağı çözdüm. Ögelerdeyim. Cümlenin ögeleri sevdiğim bir konu. Evet, onun haricinde burada ne varmış? Cümlenin ögeleri. Bakalım ne kadar kalmış arkadaşlar sizlerle beraber bakayım ben de. Ana fikir falan yoktu galiba sınavlarda yanlış hatırlamıyorsam.
Niye net çıkmıyor yazılar? Ha, tamam. Evet, bakalım kaçıncı kişi yazdı. Onu çok bulamadım arkadaşlar. Konularla biraz karışık işte. Konular çünkü farklı arkadaşlar, değişti bildiğiniz üzere. Evet, bu kaynağı da öneririm. Türkçeden, bu arada ortalama soruları söyleyeyim. Dinden günde 20-30 soru çözüyorum. Eksiğim olmadığı için çok çözmeye ihtiyacında bulunmuyorum ama dediğim gibi aksatmıyorum. Matematikten günde 40-50 arası soru çözüyorum. Yanlışlarımın hepsine bakıyorum ya da soruyorum birilerine. İşte matematik ikisi zaten, bunu da kenara alayım. Türkçeden de 40-50 arasında soru çözüyorum. Ama dediğim gibi hiç bunlar azalmıyor. Ortalama civarım 40-50. Hatta bazen belki 60 falan da olabiliyor ama öyle yani. Genellikle 50 soru çözüyorum. 40 soruya da pek düştüğüm söylenemez. İngilizceden de 20 soru falan çözüyorum. Bir de bunun içeriğine bakalım. Koray Varol'un matematiği var ama o ultra yeni nesil, bildiğiniz gibi, bildiğiniz üzere değil. Yarışma sorularını hazırlayan sorular. Bir soru çözdüğümde resmen dünyalar benim oluyor. Bunun matematiğini çözünce. Onun için onu pek çözmek istemiyorum. LGS kolay bir sınav değil ama ultra da zor bir sınav değil şimdi. İngilizcesi güzel ama soruları çok güzel. Bunda da neredeyim bakalım. Anket şeyleri. Galiba on the phone'daymışım. Evet. On the phone. Bunda da on the phone'dayım. Bakalım ne kadar kalmış. Adventure kadardı galiba konular. Bakalım burası ne? Turizm mi? Hemen bir bakayım arkadaşlar. Şurada yukarıda konularım yazıyor. Aynen, turizm yok. Buralar yok. Adventure'a kadarmış. Bunu da çoğunu çözdüm. Önerdiğim bir kaynak bu da. Ben dediğim gibi 20-30 soru arası çözüyorum İngilizceden de. Evet, bu kaynaktan çok çözmüyorum. Neden? Çünkü konuların ana dersleri bitti ve ara derslerden de kaynaklarım var. Ama şeyleri çok iyi. Gerçekten var ara dersleri. Bunu da ara sıra çözeceğim. Bunu almanızı çok öneririm ama geç kalmış olabilirsiniz. Çünkü 1001 soruyu son 10 günde, aslında bir günde 200 soru falan çözseniz yaparsınız, alabilirsiniz bunu da. Hatta günde 200 soru çözerseniz 5 günde bile bitirebilirsiniz. Harika bir kaynak. İçindeki sorular gerçekten çözülmesi gereken 1001 soru. Hiçbir normal soru yok. Hepsi yeni nesil ama yapılabilecek yeni nesil. Çözünce mutlu oluyorum ben. Acaba LGS'de de böyle güzel sonuçlar çıkarabilecek miyim diye. Evet, bunu da kenara alalım. Uzun bir video olacak. İzleyen herkese çok teşekkürler. İnkılap tarihi. Azıcık basım hataları var. Ama o önemli olan soru kalitesi. Kadar yerine KDR, KDAR gibi şeyler yazmışlar. A harfini unutmuşlar. Ama çok önemli bir şey değil. Soru kaliteleri aşırı iyi. Bir inkılap tarihine göre hayatıma gördüğüm en yeni nesil sorular. Bu yayınları da almanızı öneririm. Ben bu arada bir şey de söyleyeceğim. Bu yayında dediğim gibi en yeni nesil soru gördüğüm İnkılap tarihi arasında en iyilerden.
Çok saçma hatalar yapıyorum yine. Ama okudukça anlıyorum ve arkadaşlar mesela 10 soruluk bir testte siz onun ikisini yanlış yapıyorsanız öğrendiğiniz o iki yanlıştır. Doğruları öğrenmezsiniz. Bunun için yanlış yapmaktan korkmayın. Evet, İnkılap Tarihi de böyleydi. İnkılap'tan söyledim unuttum. Ama 20-30 soru arası çözüyorum yine. Biraz unutkanım, affedersiniz. Ama söyledim galiba. Fen bitti. Bakalım hatta basit makinelere kadar. Hatta biraz basit makineler de çözmüş olabilirim. Evet, bitti. Fakat devam etmiyorum. Siz de sakın etmeyin ki çoğunuz etmiyorsunuzdur. Basit makineler müfredatta yok. Var yani de LGS'de yok. Ve bunu çözerseniz sizin için büyük bir kayıp olacak. Gidip de madde ve endüstriden mesela 40 soru çözmek yerine 20 madde ve endüstri, 20 basit makineler çözerseniz bu büyük bir kayıp olacaktır. Yani boş boşuna çözmüş olursunuz. Soru çözeyim diye çözmeniz saçmalık olur. Bazılarınız yapıyor olabilir ama çoğunuzun yapmadığına eminim böyle bir şey. Aynı zamanda ben yanlış yaptığım sorulara bakıyorum. Ne kadar saçma soruları yanlış yapmışım diyorum kendi kendime. Mesela doğru işaretleyip yanlış yapmam da var aralarında. Çok değişik. Mesela göstereyim. Mevsimler ve iklim sevdiğim ve biraz da yanlışımın çıktığı bir konu. Çanta yayınlarını da çok öneririm dediğim gibi. Gerçekten sevdiğim bir kaynak. Çok çıkmamış mevsimlerle iklimde. Bakalım DNA ve genetik kod. Bu mesela ben bunu 8 Nisan'da bakmışım, kontrol etmişim, yanlışlarıma dönmüşüm. Günde 40 soru falan fenden çok bulamıyorum çünkü. Yani 500 sorudan 100 yanlışım falan çıkmıyor. Hadi diyelim ki en fazla 30-40 yanlışım çıkıyor. Bir günde de 500 sorudan çözdüm 30-40 yanlışı, bakıyorum geri dönüp ve bir günde çözeceğim şey bitiyor. Onun için kaynak almayı düşünebilirim falan ya da internetten çözerim. Az bir süreç kaldı. Ama siz de sakın kaynaklarınız bittiyse o dersi boş vermeyin. Çözün, ara ders bile olsa. Ben günde dediğim gibi 40 soru falan fenden şey çözüyorum. Önceki yapamadığım sorulara. Mesela şuradan bir geri gidelim. Çok gittik. Madde ve endüstri benim en fazla yanlışım çıktığı derslerden biri. Yine çok çıkmıyor. Mesela bu soruya bakalım mı sizlerle beraber? 2 Haziran'da yapmışım. Yani dün, ama ne zaman yayınlayacağım bu videoyu bilmiyorum. Neyse, soru çözmeyelim. Belki bir videoda da çözeriz. Ben bu dönemde çok video atamıyorum. Ama birkaç güne bir atıyorsun derseniz de önceden çektiğim videolar onlar. Yani onun için çok şaşırmayın. Bir sürü daha video var. Onları da atacağım. Sanki hep yanınızdaymışım, hep video atıyormuşum gibi gözükecek.
Video bu kadardı. Neyden ders çözdüğümü ve önerdiğim kaynakları da size anlattım arkadaşlar. Ben birazdan şimdi ders çalışacağım. Bu videoyu size faydalanması için yaptım. Herkese kolay gelsin. Güzel bir sınav sonucu olur umarım hepiniz için. Umarım istediğim sonucu kazandım diye bir video çekebilirim. Mutlu olurum. Umarım herkes istediği sonucu elde eder dediğim gibi. Evet, şimdi ders çözeceğim. İş başa düştü. Olsun ama. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın videolardan haberdar olmak için. İzleyen herkese çok teşekkürler. Hoşça kalın.